Hıdırellez bizim için çok iyi bir anlam edi- ediyor.
Başka?
Başka?
İyi vakit geçiriyor musunuz?
Evet, çok seviyoruz. Her Hıdırellez'e geliyoruz buraya.
Nereden geliyorsunuz?
Ahmet Beyli'den, İzmir'den geliyoruz biz.
Eyvallah. Sen, sen ne diyorsun? Aa, konuştuk galiba seninle ben. Konuştun mu?
Evet, sen benden konuşmuştun.
Daha önce.
Hı hı.
İyi tamam. Nereden?
Eğleniyoruz.
Güzel vakit geçiriyor musunuz?
Geçiriyoruz.
On numara her şey.
On numara.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Evet. Bütün Romanların bayramı kutlu olsun.
Eyvallah. Nereden?
Hıdırellez'i her sene olur. Yani güzel bir şey yani. Romanların bayramı bu.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah. Evet kızlar merhaba.
Aa, bak muhtar var burada.
Aa, gel. Gel gitme. Evet abi kimdeyim? Kim muhtar abi?
Gördüğünüz gibi Necati Uzan Mahallesi buraya geldi.
Abi dur bir dakika babacığım, bir dakika.
İzmir Fuarı'na.
Baba bir dakika babacığım, bir dakika. Evet abi. Bek.
Evet sayın arkadaşlar, bugün İzmir'e geldik. Necati Uzan Mahalle olarak İzmir Fuarı'na Torbalı, Çırpı Bayındır'a bağlı.
Neresi abi orada? Nerede bu? Evet.
Biz buraya eğlenmeye geldik. üç bin roman olarak işte gördüğünüz gibi romanlarımız buraya gezmeye geldi.
Eyvallah.
Sizlere sevgilerimizi arz ederiz.
Eyvallah baba, sen ne diyorsun abi?
Sen konuşacaksın.
Ben ne konuşacağım artık?
Hadi görüşürüz.
Abi nereden? Senin için ne anlam ifade ediyor Hıdırellez?
altı Mayıs hem bize güzel bir insanlık olarak neşe, ne, Romanlar Bayramı olarak çok güzel bir neşe katkı sağlıyor. Hem de on dört Mayıs'ta oylarımız Tayyip Erdoğan'a.
Neden abi Tayyip Erdoğan'a?
Abi, abi bu İHA'lar, SİHA'lar, uçaklar say say bitmez.
Evet. Bitmez.
Ben fakir adamım ama oyum Recep Tayyip Erdoğan'a.
Evet.
Bayrak aşağı inmesin.
Harikasın abi.
Bayrak aşağı inmesin.
Abi sen on numarasın ya.
Ben böyleyim, böyle değil.
Ne demek o abi?
Abi anlarsın.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz?
Aynı market.
Abi soğan ne kadar?
Soğan on beş. on tane alıyorum, yetiyor bana.
Yetiyor abi.
Yetiyor.
Memnunsun yani hayatım.
Memnunum.
Patates ne kadar abi?
Patates on beş. Bir kilo alıyorum yetiyor. Haftada, haftada iki kere yapıyorum.
Yetiyor abi. Yeter abi.
Yarım kilo patates, bir kilo, yarım kilo.
Şükür halimize.
Şükür bizim pazarda patates.
On milyon patates çırpıda.
Fakir adamla dayı.
Sağ kere yavaş.
Eyvallah.
Ankara Büyükşehir Belediyesi. Sonra dur konuş.
Tamam abi.
Soğan ne kadar diye. Çanakkale Savaşı'nda bizim şehitlerimiz, şehitlerimiz Çanakkale'de savaş kazanırken ne yediler sabah, öğlen, akşam yemeğinde ne vardı? Sana soruyorum.
Soğan patates vardı.
Ne vardı? Uşaf vardı değil mi? Kuru ekmek vardı.
Aynen.
Vatanı sattılar mı?
Hayır.
Satmadılar. Peki biz şimdi vatanı soğan otuz milyon olmuş diye satalım mı? P K K ile işbirliği yapanlara oy mu verelim?
Hayır olur mu öyle şey abi?
Oy mu verelim P K K ile işbirliği yapanlara? kırk bin tane şehidin, kırk bin tane.
Tamam abi, Hüdapar'la işbirlik yapanlara verirsin abi oyunu.
kırk bin tane. Hüdapar'ın yirmi üç senedir herhangi bir şehit yaptığını bana ispatlar mısın? Bir yerde bir canlı bomba, canlı bomba yaptığını, eylem yaptığını bana ispatlar mısın?
Abi o Gaffar Okkan'ı kim öldürdü abi? Abi Gaffar Okkan'ı öldürdü diyorlar.
Gaffar Okan'ı Muhsin Yazıcıoğlu'nu öldürenler FETÖ. Sizin işbirlik, yani C H P dediğin işbirlik tuttuğunu adamlar bunu yaptı.
Eyvallah. Siz ne diyorsun abla?
Bunu Erdoğan yapmadı. Bunu Erdoğan yapmadı.
Sen ne diyorsun abla?
AK Parti.
Ee, şimdi bugün biliyorsunuz altı Mayıs Hıdırellez. Görüyorsunuz Romanlar bir araya geldik. Şimdi bizim dinimize göre, İslam dinine göre Hızır ve e, İlyas Aleyhisselam'ın bir araya geldiği bir gün. Şimdi inancımıza göre biz o gün altı Mayıs'ta sabahleyin kalkarız. Abdestimizi, namazımızı kılarız. O gün sabahleyin Allah'a münacatta, duada bulunuruz.
Eyvallah.
Ee, şöyle bir duada bulunuruz. Tüm e, milletimize, devletimize ve bilindiği gibi insanlar arasında Allah'ın yeryüzüne cemre dediği toprağa güç vermesi. İnşallah Rabbil Alemin e, şu mübarek gününün yüzü hürmetine devletimize, milletimize, tüm ümmeti Muhammed'e sıhhat ve selamet, bereket, huzur versin inşallah Rabbil Alemin.
Amin. Eyvallah babacığım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
O konuşacak, ona ver. Ben
Abi sen.
O sana soracak ondan sonra. Bu romanlar içinde.
Evet abi, altı Mayıs senin için Hıdırellez ne anlam ifade ediyor?
Mut
Ege, Egenet T V'de.
Dur abi.
Şu an bak şu an karıştırma. Ee, altı Mayıs bizim için mutluluk. Bizim bayramımız o.
Eyvallah.
Mutluyuz şu an. Bir tane şarkı söyleyeyim ben, bütün romanlara gelsin bu.
Söyle abi. Kısa ama abi.
Hangi?
Tamam, çok uzatmayacaksın.
Kısa.
Bir mısra.
Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler. Çalgısız yaşayamaz ölürler. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah'ın kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, taştan çamurdan olsun, o da Allah'ın kuludur, her kim olursa olsun. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah baba. Hemen sizdeyim hanımefendi.
Benim işitmen geldi abi.
Eyvallah.
Hıdırellez'e geldik. Süsleniyoruz. Konuşmuyoruz biz. Makyaj yapıyoruz biz, ondan konuşamıyoruz. Makyaj yapıyoruz, makyaj Hıdırellez.
Kolay gelsin. <laughs>
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Eğlenme günümüz.
Evet abi. Aynen. Ol abi, logoya bas. Tamam baba.
Aileyi ifade ediyor. Hep beraber oluyoruz.
Evet.
Çok güzel.
Abla dur, geleceğim sırayla. Sendeyim.
Bende yok.
Kimdeyim? Dön abla bana doğru. Sendeyim. Evet.
Çok mutluyuz.
Çok mutlusun.
Evet.
Her şey çok güzel.
Allah herkese nasip etsin buraya gelmeyi.
Eyvallah. Sen ne diyorsun güzeller güzeli? Sizdeyim. Kızlar sizdeyim.
Romanlar böyle yapar mı be? İki kelime konuşur.
Evet. Hıdırellez, Hıdırellez senin için ne anlam ifade ediyor?
Ee,
Romanların günü, bayramı.
Evet.
Herkesi buraya davet ediyoruz. Çok güzel. Çıkın çıkın gelin. Allah her seni nasip etsin.
Çıkın <laughs> çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
E, süper, çok güzel. Hıdırellez sizin için ne anlam ifade ediyor?
E, Hıdrellez'in e, anlamı
Ee, Hızır Aleyhisselam'la İlyas'ın buluştuğu bir gündür.
Evet.
Uyanışı, ağaçların, çiçeklerin uyanışını, doğanın uyanışını anlatır.
Doğanın. Evet. Evet.
Romanların bayramı, eğlencesi, baharın gelişini anlatır.
Süper. Aynen öyle, aynen.
Ve bir de insanlar da uyanabilse çok güzel olurdu, değil mi?
Süper. Eyvallah. Hemen abimdeyim.
Teşekkür ederim.
Bugün Romanların bayramı sayılır. Bütün Romanlar Ha, Ha, bayramı, evet.
Bayramı demek ne demek abi? Bayramı zaten. Evet.
Bayramı bütün Romanlar fuar içinde. Herkesi davet ediyoruz. Fuara gelmesini bekliyoruz herkesi.
Dolu dolu yaşayalım.
Dolu dolu yaşayalım.
Eyvallah. Sen ne zaman
Ben İncirlova'dan geldim.
Nereden?
İncirlova, Aydın İncirlova.
Oo, süper.
Bak burada gelinlerim var, kızlarım var, damatlarım var.
Oo, hemen şöyle bir alayım.
Hamdi Bey alın, Hamdi Bey.
Hemen sizdeyim.
Sporcu Hamdi Bey. O da aramızda. Çok iyi boks yapar.
Oo, süper.
Boksçu adam. Dünya şampiyonu Hamdi Bey, Hamdi Kuzgun.
Türkiye'nin her yerinden katılım sağlıyorlar burada romanlar.
Evet.
Tekirdağ'dan, İstanbul'dan, her yerden katılım sağlıyorlar. Bugün herkesin mutlu olduğu bir gün. Dostların, kardeşlerin birleştiği bir gün. Baharın gelişini kutluyoruz burada.
Harikasın, süper.
Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz.
Eyvallah.
Bak bu da müzisyen bak. Şu şu şu. İzmirli.
Nereden seyredecek? Merhaba. Sen ne diyorsun? Evet abi, sen ne diyorsun?
Evet, herkesin altı Mayıs'ını kutluyoruz. Herkese eğlenceler, kazasız belasız diyoruz.
İnşallah. Evet, sizdeyim hanımefendi.
Ben bir şey diyemeyeceğim.
Sen deyin delikanlı.
Şahin Bey'e selamlar.
Her sene yine olduğumuz gibi buradayız. İnşallah seneye de burada olacağız.
İnşallah.
Bu sefer ben evli olacağım.
Eyvallah.
Benim doğum günüm bugün. Onun için kutlamaya geldim ben de.
İyi ki doğdunuz.
Teşekkür ederim.
Hoş Kutluyorum ben de.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Kim konuşmadı? Sen konuşmadın.
Hayırlara vesile olsun her şeyden önce. Kazasız belasız bir altı Mayıs olsun. Baharın şenliklerini güzel bir şekilde geçirmeyi diliyorum.
Eyvallah.
Kordonla benim adım Hamdi Kuzgun. Her zaman burada. Görüşürüz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hanımı e, tura gönderdim buradan hanıma, hep arkadaşlarına selamlar.
Nerede hanım baba?
Trabzon tarafına gitti.
Gezmeye mi gitti?
Gezmeye tura. Gönderdim.
Sen burada alem yapıyorsun.
Ha, ben de burada alem yapıyorum.
İyi bakalım hadi keyifler.
Hadi, hadi sağ ol.
Görüşürüz. Arkadaşlar.
Şimdi, şimdi yeni kediyiz. Ondan sonra gideceğiz oynayacaklar hepinceyiz.
Aferin sana, güzel vakit geçirdin mi?
Geçirdim.
Harikasın.
Tabii. Desenli.
Eyvallah, sağ ol.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Evet abi.
Evet abi.
Hıdırellez sizin için ne anlam ifade ediyor babacığım?
Şimdi, Vallahi ben ilk ilk defa geliyorum. Daha yeni geliyorum yani. Hani ederler bir şeyim yok benim. Ama çoğu geliyorlar, eğleniyorlar ya.
Siz nasıl vakit geçiriyorsunuz? Keyifli.
Oturuyorum vallahi, oturuyorum ben.
Oturuyorum.
Niye oturuyorsun abi?
E ne var? Milleti seyrediyorum. Yetiyor bana. O kadar Yetiyor bana.
Eyvallah. Ferdi Tayfur sesi var. Bu ne abi? Hangisi? Bu ne abi bu? Bak git. Ne demek abi bu ne ya? <laughs> Evet sendeyim. Evet abi sendeyim. Ben de. Yok abi burada değilim. Ben gidiyorum.
Abi görüşürüz.
Evet abi.
Evet.
Abi Hıdırellez senin için ne anlam ifade ediyor?
Bu bizim romanlar. Bugün ilkbaharın gelişini inşallah C H P de kazanır. Daha güzel günler yaşarız. Saygılar.
AK Parti kazanacak. AK Parti.
AK Parti.
Kazanamayacak.
AK Parti kazanacak.
Kazanamayacak.
İnşallah M H P kazansın. İnşallah M H P.
Kazanamayacak.
Abi çek bizi. Hangi magazinde çıkacağız? Ege'de mi çıkacağız?
Egenet T V, Egenet.
Tamam.
Hadi oynayın bakalım bir görelim nasıl oynuyorsunuz.
Hadi canım, hadi çek bizi. Bana çekiyor, çek beni.
Akşam gece on bir on iki. Tamam baba. Ah.
Hey hey. Kameracı buldu bana. Kameracı.
Hey hey.
Evet çocuklar da oynuyor, süper.
Abi
İşte hayat bu, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Eyvallah. Oynamaya devam.
Hey hey. Dolap dolabı boş. Bak boş çekmesin. Bak boş çekmesin bizi.
Ne demek o?
Çok mutluyum.
Mutlusun. Sen de mutlu musun?
Evet. Hepimiz mutluyuz.
Süpersiniz. Eyvallah.
Hepsi akraba sülale.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın baba, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor?
Şükür. Her sene geliyoruz burada, bayramımızı kutluyoruz.
Abi biz haberlere mi çıkacağız?
Abi Hıdırellez senin için ne anlam ifade ediyor?
Abi
bana... Biz Roman olduğumuz için gelip burada kutluyoruz.
Güzel vakit geçiriyor.
Güzel vakit geçirip gidiyoruz.
Eyvallah. Abla ne diyorsun sen?
Niye?
Nasıl Hıdırellez?
Çok güzel desene.
Çok güzel.
Mutlu musun?
Mutluyuz.
Keyif alıyorsunuz.
Keyif alıyoruz.
Evet anacığım sen
Vallahi aynen çok güzel keyif alıyorum yani. Ama daha çok mutlu olduk. Şuraya bak ne güzel. Yani böyle geldik.
Olur mu ya?
Tabii biz bakmaya geldik.
Bakmaya geldiniz.
He.
Nereden geldiniz?
Şirin yerden.
Şirin yerden.
He.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Olsun bak o bizim akrabalar. Kameracı bunları da çek. Bunlar da Suriye'den geldiler. Çok acıktılar bunlar.
Eyvallah.
Ha, salata yapıyor bak. Konuşun kız. Kime atacaksın koyunu?
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Hepinizin bayramını kutluyorum.
Seni de. Bugün Bugün bütün mangal bak daha yeni Apar
mangal burada bak. Evet.
Şu anda biz Roman vatandaşıyız. Biz oylarımızı biz şu anda Gidiz'den geldik. Gidiz'den geldik. Çırpı Bayındır'dan benim damat gelmiş.
Hoş geldin birader.
Hoş bulduk. Ben Çırpı'dan geldim ben. Nasipse lambayı açacağım, ampulü açacağım. Tayyip Erdoğan'ı açacağım.
Süpersin abi. Sen nereden abla?
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan, Erdoğan. Erdoğanlıyız.
Patates soğan, selam Erdoğan.
Selam Erdoğan değil.
otuz lira olsun.
Selam Erdoğan.
Söyle.
Ben Güzelbahçe'den geliyorum.
Hoş geldin.
Şükür bu halimde. Şükür Güzelbahçe'den geliyorum.
Bu balon satıyor, bu balon.
Balon satıyor, bu cam balonları satıyor.
Uçan balonlardan, eyvallah. Kimdeyim? Merhaba, afiyet olsun.
Dayı seni çağırıyorlar bak.
Geleceğim, geleceğim abi, geleceğim. Evet, kimdeyim?
Tamam var.
Pikniğe güzel geldi ama bize pikniğe.
Merhaba, ne haber?
Gel gel.
Ben de. Evet, Hıdrellez senin için ne anlam ifade ediyor?
Çok güzel, mutluyuz. Her sene geliyoruz.
O. İyi vakit geçiriyor musunuz?
Evet.
Keyifli oluyor.
Keyifli.
Süper.
Herkes gelsin.
Herkes gelsin, tavsiye ederim diyorsun.
çık, çıkıp, çıkıp
Evet.
Eyvallah, sağ ol. Hemen sizdeyim hanımefendi, merhaba.
Ne söyleyeyim? Sevinçliyiz. Şarkı hangini söyleyeyim söyle. Ha, e, bilmiyorum Ferdi'ni.
Hıdrellez senin için ne anlam ifade ediyor?
Her şey anlam ediyor. Biz seviyoruz romanlar farımızı, Hıdrellezimizi. Çok seviyoruz.
Süpersin. Sizdeyim.
Milli bayramımız. Allah her sene kutlamayı nasip etsin.
Harikasınız.
Amin, amin, amin. Her sene gelmeye nasip etsin. Torunlarla, gelinlerle, damatlarla.
Oh, Harika.
Kalabalık olalım. İnşallah.
Çok güzel.
Seviyoruz yani biz farımızı.
Eyvallah, harikasınız. Evet abi, sen ne diyorsun?
Ne yapıyorsun ay? Ay. Hey, hey. Hey, hey. Aferin sana.
Bak abi orada karşıda.
Abi Hıdrellez senin için ne anlam ifade ediyor?
Dedi. Söyle ben söyleyeyim. Bugün bizim bayramımız.
Tamam abi, işte bu yani.
Şu güzelliğe bak. Herkes böyle eğlenmesini bilse dünyada hiçbir şey olmayacak.
Evet abi. Kavga olmaz, gürültü abi yani.
Kavga olmaz, gürültü olmaz, savaş da olmaz.
O kadar savaşlara yatırılan, savaş aletlerine yatırılan paralara yazık olur yani.
Evet.
Değil mi abi?
Çok güzel.
seksen bir il burada abi. Romanların seksen bir ili burada.
Eyvallah.
Oylar bizim Tayyip Baba'ya.
Neden
Değişmez abi.
Tayyip Baba baba.
Kana işledi.
Biz doğduğumuzdan beri bu adamı tanıyoruz. Başka tanımıyoruz.
Eyvallah.
Bunlar başkan yardımcıları
abi.
Anlatmaya gerek, görüyorsunuz ortamı. Her şey çok güzel.
Oyumuz Tayyip Baba'nın. Değişmez. Kafamız kopsa gene Tayyip Baba.
Helal olsun abim benim.
Bunlar şeyci.
Ne diyeyim abi? Var evet abi, abi sen ne diyorsun?
Adamlarda var abi, var.
Var mı abi?
Var abi, adamlarda var.
Var adamı bir iyice bugün için ne konuşma yapıyorsun şey?
Başka yok abi.
İlla evet. O mu?
Var bu adamda kardeşim. Bu adamda var ya.
Bunun ayrını kesecek Tayyip Baba.
Niyazi Başkan da geliyor.